Futbol konuşmalarına hoş geldiniz. Bugün Hakkı Yeşilyurt'la birlikteyiz. Hakkı abi, hafta içi Sakarya galibiyeti ve devamında hafta sonu Bandırma 5-0'lık galibiyet. Önce Sakarya ile başlayalım. Samsunspor'un ciddi bir yükselişi var. 16 maçtır kaybetmiyor. Neler söylersin?
Murat, öncelikle şunu söylemek lazım. Ligin boyu kısalmışken, maç periyodu artmışken oynanan oyundan daha çok alınan sonuçlara bakarak değerlendirmeler yapmak daha doğru olur. Bu açıdan bakıldığında Hüseyin Eroğlu ve öğrencilerin iyi işler çıkardığını söyleyebilmek mümkün. Bu nedenle hocanın ve oyuncuları kutlamak gerekir. Özellikle son 6 haftadır kazanıyor olması Sakarya'nın maç kazanma pratiği elde etmiş olması, ritim yakalaması, hatta Sakarya'nın ligin en zor deplasmanlarından biri olması nedeniyle burada alınan 3 puanın çok önemli olduğunu düşünüyoruz hep birlikte. Şimdi maça baktığınızda oyuna iyi başlayan taraftı Samsunspor. Ben sahada daha organize, daha ne yaptığını bilen bir Samsunspor gördüm.
Gole kadar öyleydi.
Golden sonra bir bölüm de öyleydi yine. Golü de buldu. Hatta ikinciyi de bulabilirdi. Net 1-2 pozisyonu var. Sonuç alamadı. Buradaki kırılma Sakaryaspor sağ tarafının Soner'in bulunduğu bölgeyi çok etkili kullanarak bir ritim yakalamasıyla oluştu. Bunda Laura'nın rakibini takip etmemesi, Soner'i yalnız bırakması da etkili oldu. İkinci yarıya da yine etkili başlayan, daha doğru başlayan, ne yaptığını bilen görüntüdeki takım Samsunspor'du. Ta ki Zeki'nin oyundan çıkarken ve sonrasında yaşanan kaosa kadar. Burada Samsunsporlu oyuncuların tamamının paralize olduğunu gördük. Adeta tutuldular, psikolojik olarak çöktüler. Samsunspor kanadında bu olurken Sakaryasporlu oyunculardaki vücutlarındaki saklı kuvvet devreye girdi. Müthiş bir enerji patlaması yaşadılar. Burada ligin ve Samsunspor'un en tecrübeli oyuncularından Yusuf'un yaptığı acemilikten de söz etmek gerekir. Bu süreci hızlandırdı. Ama öyle ya da böyle bir şekilde skoru almayı bilebildi Samsunspor. Benim bu maçta en çok dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi Hüseyin Eroğlu'nun Fofana'yı yanında unutmuş olması. Zira biliyorsunuz Fofana 3-5-2 oyunu için ideal oyuncu olmasa da oyun 1-0 yakalanmış. Rakip 10 kişi kalmış. Arkada derin boşluklar bırakmışken düşünülebilecek, tahtaya yazılabilecek ilk isimlerden bir tanesi. Ligin için söylüyorum. Samsunspor'un özelinde değil sadece. Ligin tamamında en spektaküler oyunculardan bir tanesi. Kompedan oyunculardan bir tanesi. Ben hocanın bu tercihi kullanmamasını pek anlayamadım. Gerçekten cevabından merak ediyorum. Bunu hocanın formsuzluğuna veriyorum bu maça dair, bu maçın özelinde. Zira Kasongo gibi ligin en iyi santraforlarından, golcülerinden biri yokken sahada, Nalepa gibi takımının distribütörü görevi yapan, bütün organizasyonunu sağlayan bir oyuncu yokken sahada ve sahada 10 kişi kalmışken Samsunspor'un problemi daha rahat çözebileceğini düşünenlerdenim. Ama beni yanıltan hocamızın bu konudaki performans ve form eksikliği diye düşünüyorum Sakarya maçı için.
Evet, Fofana ile ilgili hep Hüseyin Hoca'dan önce şöyle bir yorum yapıyorduk. Fofanalı Samsunspor ve Fofanasız Samsunspor. Siyah beyaz gibiydi. Fofana oynadığında bireysel yetenekleriyle Samsunspor'u öne taşıyan bir oyuncuydu. Ta ki Hüseyin Hoca göreve gelene kadar. Hüseyin Hoca'nın Fofana'yı düşünmemesi, kendi oluşturmuş olduğu sistemden söz edersek nasıl yorumlarsın Fofana dışarıda kalmasını?
Murat, Fofana takım oyunu için ideal bir isim değil. Zaten takım oyunu için ideal bir isim olsa bugün daha üst liglerde çok daha yukarıları kovalayan takımlarda oynayabilecek kalibrasyonda, hücum kalibrasyonunda bir oyuncu. Ama hoca geldikten sonra biliyorsun üçlü oyuna döndü. 3-5-2 oyunu. 3-5-2 oyununda Fofana'yı konumlandırabileceğiniz yer bulamazsınız. Çok zorlanırsınız. Bu nedenle hocanın Fofana konusundaki yaklaşımını doğru buluyorum. Yani geçtiğimiz sezon bu takımın Fofana kadar da hep onu konuşuyorduk ama geçtiğimiz sezon Samsunspor zaten oturmuş bir ikna edici bir oyun olmadı hiçbir zaman. Fofana üzerinden her şeyi planladı. Bu sefer takım üzerinden her şey planlanıyor. Takım üzerinden planlanan organizasyonda da Fofana'dan çok verim almak mümkün değil. Bu ancak mesela Sakaryaspor maçında söylemeye çalıştığım oyunun gidişatına yönelik hamleler yapma arayışları içerisinde olabilir. Fofana her açıdan baktığında hamle oyuncusu olarak da ligin en iyi oyuncusu.
Sakaryaspor maçında yaşanan olayların ardından, yani olay demeyelim de yaşanan tatsızlıkların ardından Sakaryaspor Teknik Direktörü Taner Hoca'nın açıklamaları oldu. Hüseyin Hoca çok fazla değinmedi konuya ama neler söylersin o maça dair, o yaşananlara dair?
Sevgili Taner Taşkın hocamıza, arkadaşımız, dostumuz, öncelikle buradan selam gönderelim. Gerek Keçiören performansı, gerek Sakaryaspor performansı nedeniyle tebrik edelim. Şu ana kadar gerçekten çok iyi gidiyor işler.
Sanırım dün yaptı açıklamayı. Samsunspor'un ve Sakaryaspor'un büyük camialar olduğuna vurgu yaptı. Olayın unutulması gerektiğine işaret etti. Ama bunları yaparken bir yandan da Zeki'ye ciddi göndermelerde bulundu. Yani bu sanki kazanın altına odun atmak gibi bir şeydi. Ben gereksiz buldum değerlendirmelerini. En azından şöyle yapması gerekirdi diye düşünüyorum nacizane. Yani profesyonel bir organizasyon, bu gibi şeyler olabilir. Sahada kaldı, sahada bitti. Demek en doğru yaklaşım olurdu Taner Taşkın seviyesindeki bir teknik adam için. Daha olayı büyütebilecek, yarın Zeki'ye ve camiasına söz hakkı doğurabilecek yaklaşımların pek doğru olmadığını söyleyebilirim.
Evet ve Bandırmaspor galibiyeti. Rakip 9 kişi kaldı. 9 kişi tamamlamak zorunda kaldı. Samsunspor için nasıl bir maç oldu Bandırma?
Murat, şimdi önce yine Sakarya maçının öncesi olduğu gibi şanslıydık. Şansımız neydi? Bandırmaspor'un ve ligin en değerli oyuncularından Kerim Avcı yoktu. Bandırmaspor için çok değerli Musambu ve Mehmet Özcan'dı sanırım soyadı.
Evet.
Mehmet yoktu, yoklardı. Bu bizim adımıza bir avantajdı. Ben hocamızın bu maç öncesi yaptığı rotasyonu performans olarak çok sonuç vermese de çok doğru görüyorum. Niye? Zira yoğun maç trafiğinde yorulmuş oyuncuları dinlendirmek, onlara bir es vermek, bununla birlikte az süre alan oyuncuları zihinsel ve fiziksel olarak hazırlamak, sistemin içerisinde entegre bir şekilde durmalarını sağlamak, onlardan maksimumunu alabilecek koşulları sağlamaya çalışmak doğru bir futbol adamı hamlesiydi. Oyun skoru yansıtmadı. Yani maçı seyretmeyenler 5-0'lık skor ardından Samsunspor için çok övgü dolu beklentilere girebilirler ama ben öyle olduğunu düşünmüyorum.
Kırılma anı penaltıydı zaten maçın kırılma anı.
Maçın kırılma anı olmadı. Normalde kırılma anı olması lazım. Penaltı kırmızı kart sonrası skoru 1-0 almışken ve rakip 10 kişiyken çok daha güçlü bir oyun ortaya konulabilirdi. Hiçbir zaman oyunu domine edemedi Samsunspor. Ta ki 9 kişi kalan rakibe kadar ve Fofana'nın oyuna girdiği ana kadar. Sonrası için başka bir maç oldu. Zaten o maç maçlıktan çıktı. Tek taraflı bir oyuna döndü. Bu maça dair benim hücum aksiyonlarına yönelik görebildiğim tek şey Laura'nın ayaklarına bakıyor olmak. Laura'nın taşıyıcılığını beklemek. Laura'nın defans arkasına atılacak toplarda üreteceği zenginlikleri aramak. Ki buna yönelik işler de yaptı ama işte beceri eksikliği bu konuda sorun olarak karşımıza çıktı.
Ben Bandırma'nın bu kadar önemli silahları yokken işin daha kolay olabileceğini düşünüyordum. Ama niye olmadı? O soruya da kafa yormak, onun üzerinde iyi düşünmek ve bundan sonrası için pozisyon almak gerekir. Ben bu sorunun cevabını tırnak içerisinde özellikle altını çizerek vurguluyorum. Sakaryaspor maçın sonrası psikolojinin iyi yönetilmemesine bağlıyorum. Hafta boyunca maç gününe kadar sürekli olarak Sakaryaspor maçı konuşuldu. Sakarya'daki gerginlikler konuşuldu. Onun üzerine yorumlar yapıldı. Bu şartlarda oyuna konsantre olabilmek güçtür. Yani bundan sonraki süreç niye yönetilemedi? Özellikle bu yönetimi sergilemesi gereken insanlar niye böyle bir hamle yapmadı? Bunun üzerine kafa yormak gerekir. Bu süreç doğru yönetilmiş olabilseydi, o zihinsel yorgunluktan yeni bir ambiyansa geçilebilme becerisi sağlansaydı Bandırma maçı daha kolay geçebilirdi.
Hakkı abi, burada Hüseyin Hoca'ya bir parantez açmak istiyorum. Yani hep herkes eleştirebilir oynanan futbolu, çıkardığı kadroyu, sahaya sürdüğü 11'i. Ama Hüseyin Hoca da takım üzerinde yaratmış olduğu etki ve takımın başarısındaki en büyük sır bence şöyle: oynayan, oynamayan her oyuncu mutlu ve yüzü gülüyor. Daha önceki sezonlara, yani geçen sezona baktığımızda, önceki sezonlara baktığımızda ve hep bir mutsuzluk hakimdi. Oynamayan oyuncuların problem çıkarttığı, kadro dışıların kaldığı, <clears throat> oynamayanın oyuna girerkenki yüz ifadesi falan bize bir şeyler anlatıyordu. Ama bugün baktığımızda hocanın bence en önemli hamlelerinden biri, takım üzerindeki etkilerinden biri, oynayan, oynamayan her oyuncu mutlu. Fofana diyoruz. Fofana oynamıyor ama oyuna girdiğinde %100'ünü vermeye çalışıyor ve mutlu.
Bence en önemlilerinden biri dedin ya.
Evet.
Bence en önemlisi. Bence en önemlisi. Murat, artık futbol sadece teknik taktik değil. Oyuncuyu yönetebilme kabiliyeti. Ben hocanın oyuncular üzerindeki etkisini yakından biliyorum. Çok inandığım insanlardan da duyuyorum. Oyuncuların hocanın oyuncular üzerinde bir büyük mıknatıs görevi yaptığını ve onları istediği kalıpta görebildiğini biraz önce Fofana örneğinde olduğu gibi gördük. Normalde geçmiş dönemlerdeki Fofana sahaya belki çıkmazdı bile. Veya bin bir kaprisle çıkardı ama sahaya girerken enerjisine dikkat et. Kenardaki bir an önce sahaya girme duygusuna dikkat et. Hatta dikkatimi çeken başka şey, girerken herkese tak tak yaptı. Yani ben bu işte çok hazırım. Hadi hep beraber bu işin altından kalkalım mesajı verdi.
Sadece Fofana değil, bütün oyuncular benzer refleksler içerisinde. Bu konuda Hüseyin Eroğlu'nu özellikle kutlamak gerekir.
Kesinlikle.
Şimdi günümüz teknik adamlarının yeni şeyler söyleyen teknik adamlara ihtiyaç var. Artık oyuncu kalitesi kadar oyun kalitesi de devrede. Futbola dair yeni şeyler söyleyen insanlar, teknik adamlar ön planda modern futbolda. Bu açıdan bakıldığında Hüseyin Eroğlu modern futbolun güçlü temsilcilerinden bir tanesi. Hem takım sevk ve idaresi, hem teknik taktik bilgi becerisi ve her şeyden önemlisi bugüne kadar denenmemiş bir şeyi Samsunspor'da hiç oynamamış bir oyunu 3-5-2 konusunda oyuncularını ikna etmesi ve oyuncularından bu konuda maksimum performans almayı bilmesi bir teknik adam başarısı. Bu mutlaka her türlü saygıyı hak eder.
Kesinlikle. Evet, Eyüpspor'un da kaybetmesiyle Samsunspor liderliğe yükseldi. Lider kalmak daha önemli. Önümüzde bir Gençler Birliği maçı var. Onlar da alt sıralardan kurtulma mücadelesi veriyor. Cumartesi günü oynanacak karşılaşmaya dair neler söylersin?
Murat, ligde artık kolay maç yok. Yani zaten baştan beri yoktu. Bu lig böyle bir lig yani. Bu kopup gidecek, uçup kaçacak takım bugüne kadar pek göremedik. Gençler Birliği de tüm enerjisini ve konsantrasyonunu sahaya yaymak zorunda. Çünkü Canhavli ile bir ev sahibi takım olarak sahada mücadele edecek. Ben Samsunspor'un en güçlü yanının takım savunması olduğunu düşünüyorum. Ve bununla ilgili bir şeyler de söyledim daha öncesinde. Bu güçlü takım savunması nedeniyle çok az pozisyon veriyor, çok az gol yiyor. Ve önde de çok etkili oyuncuları var. Yani problem çözmeye aday. Maçın ibresinin ve favorisinin Samsunspor olduğunu düşünüyorum. Çok büyük bir sürpriz olmazsa Samsunspor Ankara deplasmanından galibiyetle dönebilir. Sonra Göztepe deplasmanı var.
Evet.
Göztepe deplasmanı daha zor gibime geliyor yani. Oradaki bizi bekleyen bu Sakarya West'teki gibi yoğun
Altınordu gelecek. Altınordu'dan sonra Göztepe deplasmanı.
yani deplasman olarak söylüyorum.
Evet. Yani aslında baktığımızda Gençler Birliği, Altınordu, Göztepe hep bir hedefi olan takımlar. Onlar da kendi bulundukları pozisyon itibariyle bir hedef uğruna oynuyorlar. Dediğim gibi kolay maç yok. Altınordu belki burada zayıf halka olarak görülebilir ama onlarda da ciddi bir teknik adam değişikliği oldu. O kadro dışı bırakılan oyuncular oldu. Hüseyin Hoca'nın da kaybettiği tek maç Altınordu.
Evet, evet. O günde 10 kişi kalmış olmayı ve 10 kişilik oyun oyunu kaldıramamanın Hüseyin Hoca'nın ilk tecrübesi dönemlerine denk geldi. Aynı Hüseyin Hoca bugün yine Altınordu'yla oynasa ve aynı dakikada Tanke'ydi değil mi kırmızı kart gören?
Evet.
Tanke kırmızı kart görürse o maçın seyri bence daha farklı olabilirdi yani.
Tanke demişken Tanke bir parantez açalım. Aslında iyi başladı. Goller de atıyordu ama son haftalarda bir form düşüklüğü var. Bu hafta da yerini Ahmet Sakat'a bıraktı. Nasıl yorumlarsın? Hem Ahmet'in performansı hem de Tanke'deki bu düşüşü.
Ahmet Sakat vasatı geçmedi. Bunu söyleyebilirim. Ama penaltı konusunda topun başına geçmek istemesi atması bence güven açısından güzel bir mesaj verdi. Penaltı iyi miydi? Kötü bir penaltı attı. O da çıkıyordu.
Evet.
Son anda gol olmasının en büyük nedeni de sahanın zeminin kaygan olması. Yağmurlu normal kuru havada o top bu kaleci çıkarırdı çünkü. Kaleci çıkarırdı. Çünkü ıslak zeminden dolayı kalecinin eline vurarak yükseklik kazandı top. Tanke bunlar uluslararası standartta oyuncular değiller. Murat, yani bu liglerin oyuncusu, bu liglerin iyi oyuncusu ama iniş çıkışları mutlaka olur. Yani bunun her zaman bunlardan mükemmeli beklemek pek doğru bir yaklaşım olmaz. Onun için sadece Tanke değil. Mesela biz bugüne kadar Tomane'den niye yararlanamadık? Bizim kadromuzun oyuncusu değil mi bu yani?
Evet.
İşte anlatmadın, sen sormadın, bir şey yapmadın.
Tomane'yi aslında çok konuştuk. Devre arasında lisansının çıkmasıyla kendini buraya ait hissedecek mi, hissetmeyecek mi?
Yani mevzu o dedik yani. Şimdi buna lisans çıkarmak mevzu değil.
Değil.
Burada kal demek de mevzu değil. Siz zihin olarak Tomane'yi Samsunspor'da oynamaya hazır hale getirebilecek misiniz, getiremeyecek misiniz? Mevzu budur. O dünkü yaklaşım biz getireceğiz, Tomane'den faydalanacağız şeklindeydi değil mi?
Getiremediğimizi gördük. Evet.
Getiremediğini gördük. Zira getirilmiş bir Tomane bugün 11 yazdığınızda ön tarafa koyacağınız ilk oyuncudur. Yani uluslararası standart arıyorsanız eğer yani.
Evet. Evet.
Laura mesela attığı gol için ne düşünüyorsun sen Sakarya'da?
Bence bu lig için üst düzey bir olağanüstü bir gol.
Bu lig değil, her lig için olağanüstü bir gol attı. Yani bir daha Laura'dan böyle gol bekler miyiz?
Yani atamadıklarını görünce
Bence beklemeyiz. Yani öyle bir Laura ki bir bilinmez yani. Yani düşeş atıyor bazen, bazen hep atıyor. Bilemiyorsun. O anki duygu, ruh hali. İşte Laura zaten o düşeş atan Laura bu konuda istikrarlı bir isim olmuş olsaydı Samsunspor'da olmazdı. Nerede olurdu? Avrupa'nın 5 büyük liginde. Bundesliga'da olurdu Almanya'da. İngiltere'de Premier Lig'de olurdu. İtalya'da Serie A'da olurdu. İşte Fransa'da Lig 1'de olurdu. İşte Laura'daki bu eksiklik nedeni, yani size'lı oyuncuların, atlet kuvvetli atlet oyuncuların koordinasyonları zayıf olur. İkinci hareketleri zayıf olur. Bunları yapabilmiş olanlar dediğim liglerde oynuyor. Yapamayanlar burada oynuyor. Onun için Laura'yı yeri bazen taşlıyoruz ya hep birlikte.
Taşlamayacağız. Bunu biraz böyle bilmemiz lazım. Laura bu yani.
Bu, ya oyuncunun potansiyeli bu.
Bu yani. Bir bakmışsın şapkadan tavşan çıkarmış, herkesi ayaklandırmış. Bir bakmışsın altı pasın içerisinde en dramatik görüntü sergilemiş. Yani bunun ortası olmadığı için de TFF 1 gibi standardı vasat ve vasat altı liglerde ancak oynayacak bundan sonrası için.
Evet, Hakkı abi teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Mert.